Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Aralık 2020 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, Kasım ayının sonu itibariyle İkizler Burcu'nda meydana gelen ay tutulması ile beraber özellikle evli olan, ortaklığı olan, ikili ilişkilerle alakalı problemler yaşayan yay burçları belki de bir karar verme, bir tamamlanma sürecine girdiler. Yani birçok yay burcunun bu süreçte evliliğini sorgulaması, ilişkilerini sorgulaması, aynı zamanda birçok yay burcunun evlilik kararı alması, ortaklık kararı alması, işbirliği halinde olması gibi durumlar aslında 2021 boyunca gündemimizde olacak ve Kasım ayı sonu itibariyle de bu tarz deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bakalım Aralık ayında sizleri neler bekleyecek. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen 1 Aralık tarihinde Merkür burcunuza geçiş yapacak sevgili yay burçları. Merkür'ün burcunuza geçmesiyle beraber iletişim yeteneklerinizi daha rahat kullanabileceğiniz, girdiğiniz ortamlarda sözünüzü dinletebileceğiniz, kendinizi ifade etmek istediğiniz konular varsa, bir yerlere başvuru yapmak istiyorsanız, bir yerlerden cevap bekliyorsanız aslında Merkür'ün birinci evinizde olması bu anlamda size şans getirebilir tabii ki açılarını da değerlendirmek kaydıyla. Bu bağlamda gerçekten hitabetiniz daha güzel olacaktır. İnsanları etkilemeyi başaracaksınızdır Merkür'ün burcunuzdaki transitiyle birlikte. Şimdi 9 Aralık tarihinde Güneş-Neptün karesi var. Güneş burcunuzda, Neptün Balık burcunda biraz sizi gelecek bir etkileşim 18 derecede meydana gelecek. Özellikle aile hayatınız, kendi bireysel istekleriniz, ailenizin çıkarları, belki ebeveynlerinizle alakalı konular, belki evinizle alakalı veya dördüncü ev aynı zamanda bizim atalardan gelen aktarımlarımız, bazı bilinçaltı kodlamalarımızı da kapsayabilir. Alışkanlıklar ve gelenekler de belki dördüncü ev kapsamında değerlendirilebilir. Bu noktada kendi egonuzla çatışan, kendi isteklerinizle, bireysel hedeflerinizle çatışan, size engel olduğunu düşündüğünüz, ayak bağı olduğunu düşündüğünüz bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi aile olabilir, ev, yuva konuları olabilir, yatırımlar varsa gayrimenkul alanında bunlar olabilir. Bunun yanı sıra dediğim gibi yine kendi içsel hesaplaşmanız veya alışa geldiğiniz süreç, atalardan gelen genetik aktarımlar da bu bağlamda değerlendirilebilir.
11 Aralık tarihinde Güneş Mars arasında güzel bir görünüm var. Bu sizi destekleyecek. Güneş yine burcunuzda sevgili yay burçları. Mars Koç burcunda bulunacak. Burada özellikle yeni projelere başlamak, hayatınıza hızlı bir aşkın girmesi, kendinizi heyecanlı hissetmek, motivasyonlu hissetmek, herhangi bir konuda yeni bir girişime başladığınız için, yeni bir oluşumun içinde olduğunuz için onun hevesinde olmak anlamına geliyor aslında baktığımız zaman. 13 Aralık tarihinde Merkür-Neptün karesi söz konusu. Burada özellikle aile, yine aile, ev, yuva, ebeveynler, geçmiş, geçmişte yaşananlar, bunlarla alakalı bir hayal kırıklığı, bir melankoli. Belki örnek veriyorum, bir ev almışsınızdır. Evle alakalı problemler çıkıyordur. Hatta Neptün işin içinde olduğu için tesisatla alakalı <laughs> örnek veriyorum, problemler çıkıyordur. Bu bile bu kapsamda değerlendirilebilir ama sanki ailenin sizden bir takım beklentileri var. Sizden bazı talepleri var. Ve siz bunları karşılayamıyorsunuz veya tam tersi sizin aile kavramınız, kafanızda idealize ettiğiniz aile, ebeveyn, yuva kavramı bambaşkayken bazı problemlerle uğraştırabilir sizi ve hani ben böyle hayal etmemiştim, ben böyle istememiştim veya benim kafamdaki bu şekilde değildi gibi düşüncelere sebep olabilir. Tabii ki bunlar birkaç günlük enerjiler arkadaşlar. 14 Aralık tarihinde burcunuzun 23 derecesinde bir güneş tutulması var. Bu çok güçlü bir etkileşim. Tabii ki özellikle sizin için büyük bir başlangıç zamanı sevgili yay burçları. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Hayatınıza dair yeni kararlar alıyorsunuz. Belki bir imaj değişikliği, belki bir hayat yolculuğu tercihi değişikliği, ikili ilişkilerle alakalı da bir yolculuğu kastediyor olabilir. Özellikle biliyorsunuz Kasım ayının sonu itibariyle ilişkilerle alakalı bir karar verme sürecine evrilmiş olabilir gündeminiz. Burada büyük bir başlangıç, büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm enerjisi altında olacaksınız sevgili yay burçları. 14 Aralık'ta Venüs ve Jüpiter arasında güzel bir etkileşim var. Venüs 12. evinizde, Jüpiter 2. evinizde. Özellikle eski aşklar veya gizli aşklar sizi mutlu edebilir bu süreçte. Tabii bununla beraber maddi olarak geçmişte kalan kaçırdığınız fırsatların tekrar karşınıza çıkması ve sizin bunu iyi bir şekilde değerlendirmeniz şeklinde de yorumlanabilir. 15 Aralık tarihinde Merkür-Mars etkileşimi yine oldukça aktif. Bu noktada yine dediğim gibi çocuk sahibi olmak, tutkulu ilişkiler, tutkulu iş başvuruları, yeni girişimler açısından birbirinizi diyorum. <laughs> Yani artık Allah mı söyletti bilmiyorum. Bu noktada tabii ki belki de işbirliği, ortaklık, ilişkilerde gündeme gelebilir. Yani burada heyecanlı bir takım girişimler var. Bu ayın ortası itibariyle bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki yine kişisel doğum haritanızda dereceler önem arz etmekte arkadaşlar. 15 Aralık tarihinde aynı zamanda Venüs de burcunuza giriyor. Sevgili yaylar, sizin zamanınız, gerçekten sizin zamanınız Aralık ayı.
Yıl kapanırken dikkatleri üzerinize çekiyorsunuz. Aşk enerjisi yayıyorsunuz. Bolluk bereket enerjisi, iletişim enerjisi yayıyorsunuz. Ve Venüs'ün burcunuza geçmesiyle beraber her zamankinden daha çekici hissedebilirsiniz. Kendinizi daha güzel, daha yakışıklı veya fiziksel bakımınıza daha çok önem vermek isteyebilirsiniz. Kişisel bakımınıza, hatta lükse kaçan bazı harcamalara da yöneltebilir Venüs'ün birinci evden geçişi. Dikkatli olmakta fayda var veya bazı imaj değişiklikleri yapabilirsiniz kendinizle alakalı, daha iyi hissettirecek. Belki birçoğunuz estetik operasyonlar yaptırabilir, saçının şeklini değiştirebilir, tarzını, imajını değiştirebilir gibi. 17 Aralık tarihine geldiğimizde Satürn'ün Kova burcu transiti başlıyor arkadaşlar. Tabi Satürn biliyorsunuz bir burçta ortalama 2,5 sene kadar seyretmekte. Ve geçtiğimiz süreçte Satürn'ün Oğlak Burcu transitini deneyimledik. Siz sevgili yay burçları özellikle maddi anlamda kaynaklarınız anlamında öz değeriniz, öz kaynaklarınızla alakalı ciddi sınavlar verdiniz geçtiğimiz 2,5 yıl boyunca. Maddi olarak zorlanmış olabilirsiniz. Başkalarından destek görmek mecburiyetinde kalmış olabilirsiniz. Maddiyat ciddi anlamda sizleri zorlamış olabilir bu süreç içerisinde. Tabii Satürn'ün Kova burcu geçişiyle beraber bu alanlarda artık biraz rahatlayıp farklı alana geçiş yapan bir etkileşim söz konusu. Satürn artık 3. evinize geçiş yapacak. Burada iletişim, eğitim, yakın çevre ilişkileri, çevre değişikliği gibi konular gündeme gelecektir tabii ki. Ama bunlar önümüzdeki 2,5 yıllık sürecin konuları. Hemen 0 derecede bir yükseleniniz yoksa bu etkiyi hemen hissetmeyeceksiniz elbette. Zaten bu konuya ilişkin ayrıca bir video paylaşacağım sizlerle. 19 Aralık tarihinde Jüpiter Kova transiti de başlıyor. Gördüğünüz gibi 21 Aralık'ta da bu iki gezegen 0 derece Kova burcunda kavuşuyor. Yani 21 Aralık 2020 tarihinde Jüpiter ve Satürn 0 derece Kova burcunda kavuşacak arkadaşlar. Özellikle yükselen burcunuzun ilk derecelerindeyseniz Kova burcunda veya diğer burçlarda ilk derecelerde gezegenleriniz yerleşimdeyse güçlü, köklü, kalıcı bir yenilik, bir değişimin habercisi aslına bakarsanız bu görünüm. Ne olabilir bunlar? Çok önemli bir haber gelebilir gündeme. Çok önemli bir imza atılabilir. Bu imza tabii her şeyi kapsayabilir. Bir iş anlaşması olabilir, bir evlilik, nikah anlaşması olabilir. Bunların hepsi aslında 3. evin konularıdır. Yeni bir eğitim, yeni bir çevre, yeni bir döngü, yeni bir plan, zihninizin meşgul olacağı yeni ve köklü değişimler ve hemen hemen önümüzdeki 20 yılı şekillendirecek değişimlerden bahsediyoruz. O yüzden oldukça önemli. Bu konu üzerine ciddi çaba sarf edeceğiniz, bu konuda bir takım fırsatlarla, desteklerle karşılaşacağınız bir gündem ve aslında 2021'de uğraşacağımız konuları gösteriyor bize. Tabii bu konu da oldukça önemli. 21 Aralık Gerçekten burada önemli bir milat gibi düşünülebilir. Birçoğumuz açısından yeni başlangıçları tetikliyor olacak. 21 Aralık günü aynı zamanda Merkür Oğlak Burcu geçişi ve Güneş Oğlak Burcu geçişiyle beraber Oğlak Burcu'nun 0 derecesinde de Güneş Merkür kavuşumu dikkat çekiyor. Gördüğünüz gibi 21 Aralık gerçekten hani artık mevsim dönüşü, ekinoks tarihi miydi yanlış hatırlamıyorsam, coğrafya bilgilerim tabi bayağı eskidi. Burada büyük bir başlangıç var arkadaşlar. Bir dönem bitiyor, yeni bir dönem açılıyor. Özellikle Güneş Merkür kavuşumu ikinci evinizde kaynaklarınız, maddi konularla alakalı, parasal durumunuzla alakalı, kendi kazançlarınız, kendi değer yargılarınızla alakalı büyük ve güçlü bir değişim, dönüşüm, hızlı gelişmeler arifesinde olacağınızı göstermekte. Bu müjdeyi de verelim sevgili yaylar. Evet, 23 Aralık tarihine geldiğimizde ise Mars-Plüto karesi biraz canımızı sıkabilir bu süreçte. Biliyorsunuz Mars da Plüto da astrolojide çok hoşlanmadığımız gezegenler. İkisi de manipülasyonun, zaman zaman öfkenin, dönüşümün, tartışmanın, hatta ateşli konuların, ateşli hastalıkların veya işte ateşli patlamaların, silahların vesaire bu konuları sembolize eden gezegenler. Burada Plüton ikinci evinizde, Mars 5. evinizde. Bu süreçte özellikle riskli yatırımlardan, riskli harcamalardan, lükse kaçacak harcamalardan, keyif için yapılan harcamalardan kaçınmanız, yani bir kumar oynamak isteyebilirsiniz. Ancak burada bu kumar size pahalıya mal olabilir. Bugünlerde vereceğiniz kararlara dikkat edin. Aynı zamanda çocuklarınızla alakalı da belki bazı tartışmalar, sürtüşmeler yaşanabilir. Biraz daha sakin ve ılımlı bir zeminde kalmaya gayret göstermeniz süreci yönetmeniz açısından oldukça faydalı olacaktır. Ayı kapatırken, yılı kapatırken 30 Aralık tarihinde Yengeç Burcu'nun 8 derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Yengeç Burcu sizin haritanızda 8. evi sembolize ediyor. Demek ki özellikle uzun zamandır çözülemeyen bir tazminat, prim, nafaka, alacak, verecek, borç, harç gibi konular varsa bununla alakalı bir tamamlanma süreci söz konusu olabilir. Eşinizin maddi durumuyla alakalı önemli bir gündem, bir kapanış durumu söz konusu olabilir. Hatta birçoğunuz için eğer varsa burada ayrılık, boşanma gibi gündemler, bu mal paylaşımı durumu da söz konusu olabilir. Veya bilinçaltı düzeyde artık kendi dönüşümünüzü hızlandırmak adına bazı şeylere yönelik farkındalığınızı artırabilirsiniz. Neyi neden yaşıyorum? Bana bu hangi mesajı vermeye çalışıyor gibi soruları sorup bunların cevaplarını bulabileceğiniz bir yıl kapanışı, bir ay kapanışı sizi bekliyor olacak sevgili yay burçları. Evet, Aralık ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım güzel ve keyifli bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize güzel bir ay diliyorum. Hoşçakalın.